Sayın İstanbul Taksi Esnaf Odası Başkan Adayım, Sayın Ataşehir Belediye Başkan Yardımcımız, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Ataşehir İlçe Başkan Yardımcımız, saygıdeğer plaka sahipleri, bu işin, trafiğin ve mesleğin yükünü çeken emekçi taksi şoförlerimiz, saygıdeğer başımızın tacı hanımefendiler, çok kıymetli misafirlerimiz, İstanbul Taksi Esnaf Odası Başkan Adayımız Sayın Yaşar Arabul'un inandığı, yürüdüğü bu güzel yolda bu muhteşem ortamı oluşturduğunuz için ve bu güzel yemeğimize teşriflerinizden dolayı da hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bugün sizlerle buluşmamıza vesile olan bu güzel yolculuğun mimarı. Kendisini yaklaşık on on beş seneden beri tanırım. Duruşunu, cesaretini, nezaketini, davaya inanışını, o plakanın ne demek olduğunu, değer kaybetmemesi gerektiğini, şoförün o direksiyon koltuğunda neler hissettiğini, bu mesleğin neden bu kadar itibar altına, ayaklar altına alındığını çok iyi bilen alkışlarınız İstanbul Taksi Esnaf Odası Başkan Adayı Sayın Yaşar Arabul için geliyor.
Bu bizim yola çıktığımız ve yola çıktığımız andan itibaren yaptığımız beşinci toplantı. Ben Kadıköylüyüm. Kadıköy'de doğdum, Kadıköy'de büyüdüm. Kadıköy olunca, daha doğrusu Anadolu yakası olunca insan bir başka oluyormuş. Hepiniz hakkınızı helal edin. Bu zor trafikte, bu yağmurlu havada buraya geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Bana inanılmaz bir moral verdiniz. İnanılmaz bir keyif yaşattınız. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ya arkadaşlar, ben otuz yedi yıldır taksicilik yapıyorum. otuz yedi yılda çocuğum bu meslekten büyüdü. Ben taksici çocuğuyum. Ben de taksici ekmeğiyle büyüdüm. Arkadaşım biraz önce bir şey söyledi. Çocuklarımız babam taksici demeye utanır olmuşlar, utanır. Eyüp Aksu, duyuyor musun bunu? Sevgili Eyüp Aksu, sevgili kardeşim, sen Taksim'de taksiye küfredilirken ne yaptın? Hiçbir hamlen oldu mu? Bir tane gazeteci çıktı, at hırsızı teröristler dedi, teröristler. Taksiciye terörist kimse diyemez. Sevgili Eyüp Aksu, ne yaptın? Kafanı kuma gömdün, kuma. Bir aplikasyon yapıyor. Yaptık, haftaya çıkıyor, bir hafta sonra çıkıyor, on gün sonra çıkıyor. Bir tane arkadaş da sosyal medyada atma Ziya demiş. Ben de bunu Instagram'da paylaşmışım. Yapma Ziya. Ya yapma Ziya, bir gün savcılığa ifade verdi. Eyüp Aksu Taksim'de küfreden kadına ne yaptın arkadaş? Sonra gelelim şu aplikasyona. Ben aplikasyon yaptım diyorsun. Ya arkadaş, aplikasyon yaptıysan odada kaç tane bilgisayar mühendisi çalışıyor? Odanın bu maaşlı, bodrolu bir tane e, kadrosunda bilgisayar mühendisi var mı? Yapılmış bir aplikasyona, bakın yapılmış bir tane firma yapmış. Sen o yapılmış firma aplikasyona ortak olabilmek için bir tane şirket kurmuşsun. O şirkete göstermek için para da yok cebinde, gitmiş Oda Center'dan borç almışsın. Bakın bizim o bizim milli yerli aplikasyon dediğimiz aplikasyondaki ortaklık payımız yüzde beş. Çık, hayır yalan söylüyorsun de. Yüzde beş, yüzde beş. O yüzde beş için de beş milyon borçlanmışız. Beş milyon borçlandırmışsın bizi ve bizim bunun karşılığında sadece ve sadece ortaklığımız yüzde beş. Vallahi o aplikasyonu didik didik etmeden o odayı almayacağım. O odayı aldıktan sonra da bakacağız hesabına. Ne olacak, ne bitecek. Ya mevcutta dört tane aday daha var. Bu dört tane adayın kendileri dışında yönetim kurulunda kimler var biliyor musunuz?
Bilen var mı, duyan var mı, gören var mı? Çıkın kadronuzu açıklayın. Şu kadronuzu bir görelim. Gösteremezsiniz. Çünkü seçim sabahı listede göreceksiniz. Çünkü o kadar çok insana sen de kadrodasın, sen de kadrodasın sözler verilmiş ki göreceğiz bakalım. Sevgili Eyüp Aksu, geçtiğimiz hafta U K M'den bir zam kararı çıktı. Azdı, çoktu, ben onu bilemem. Bir zam aldık. Şimdi işin garibi, Allah büyük. Geçtiğimiz senede Ankara bizden bir hafta önce zam aldı. Ankara Allah'a çok şükür ki bu sene de bizden bir hafta önce zam aldı. Biz geçen sene yedi yüz lira taksimetre ayar ücreti öderken Ankara'nın ödediği ayar ücret parası üç yüz elli liraydı. Ankara geçtiğimiz hafta beş yüz elli liraya ayar yaptırdı, mühür parası dahil. Eyüp Aksu, buradan sesleniyorum, hiç CİMER'e falan şikayet edin deme. Hiç CİMER'e şikayet edin falan deme. Sen çık şikayetini yap. Hani savcılığa gittin ya benim için. Bu taksimetre ayar ücretine bu zammı, bu dokuz yüz elli liralar, bin liralar gelirse vermeyelim arkadaşlar. Vermeyelim. Ankara daha üç gün önce yaptırdı. Makbuzlar elimde. dört yüz elli lira ayar parası, yüz lira mühür parası, beş yüz elli lira. Geçen seneki yaptığınız oyunu yaptırtmayacağız. Hani o dokuz on bir ortaklı plakalar var ya, sana bir tane daha aldırtmayacağım ondan. Bir tane daha alamayacaksın. Dikkat edin ya, iki tane ortaklı plaka, ikisi de taksimetre ayarından on beş gün sonra. Yahu çocuklar para biriktirmiş, ben de abilik yaptım. Ulan bu çocuklar hep taksimetre ayarından sonra mı para biriktiriyor? O, o ruhsatlar da elimde. Hepinize de gösterebilirim. Taksimetre ayarından sonra bu zamda sana ben o plakayı aldırtmayacağım. Ayar değil ha. Bu ayar falan değil. Bildiğiniz ayardan gelen, hani ne diyeyim ben? Plaka ayarı diyelim. Plaka ayarı. Bir sıçradın, iki sıçradın, üçte sıçrayamayacaksın Eyüp Aksu. Bunu sana yedirtmeyeceğiz inşallah. Bu meslek yasası ne yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? Sekiz aydır çalışıyoruz bunun üzerine. Sekiz ay. Bir tane oda başkanının bugüne kadar aklına gelmemiş. Sekiz sene başkanlık yapan mevcut aday senin de aklına gelmemiş. Dört senedir aday olan, şey, başkan olan Eyüp Aksu'nun da aklına gelmemiş. Ben meslek yasası dedikten sonra ne olduğunu anlamadan sağda solda biz de yasa çıkartacağız falan diyorlar. Bakın bu meslek yasası çıkmadan plaka sahipleri asla ve asla rahat uyuyamayacağız. İki kişinin dudağı arasında kalacağız.
Bir gün İmamoğlu çıkacak, beş bin plaka veriyorum. Hadi lan oradan, nasıl vereceğim? Nasıl vereceğim? İşte konuşur, beş bin de vereceğim der, iki bin de vereceğim der. Çünkü seni kanunlar korur, kanunlar. Senin bir meslek yasan yok. Meslek yasan olsa taksi plakası nedir? Taksici nedir? Şoför nedir? Taksi durağı nedir? Bunların kırmızı hatlarla çizgileri çizilir. Bakın bizleri şahıslar korumaz. Meslekleri şahıslar korumaz. O koruyan, o koruyan kimse Allah uzun ömür versin, ölürse ne yapacağız? Bakın meslekleri kişiler korumaz. Meslekleri kanunlar korur. Biz eğer kanun şemsiyesine alabilirsek, ben otuz yedi yıllık meslek hayatımda görmedim. altmış yıllık meslek hayatımda babam göremedi, ben göremedim. İnşallah bizim çocuklarımıza miras olarak o meslek yasasını bırakmak bizim boynumuzun borcu olsun. O kadar çok sorun var ki sıkmayacağım sizi. Sosyal sigortadan ceza gelmeyen aranızda kaç kişi var? Bakın ceza gelen demedim, ceza gelmeyen kaç kişi var? Ya bir sürü arkadaşımız S G K'dan inanılmaz cezalar yedi. Siz şu anda odayı arıyorsunuz, S G K'dan ceza yedim başkanım ne yapacağız? Benim arkadaşlarımdan birinin telefonunu veriyorlar. Arayın size yardımcı olacak diyorlar. Düşünün bak, benim arkadaşım odada yönetici falan değil. Biz bunu görev edinmişiz ki İsmet Dalcı kardeşim sonsuz teşekkürler ediyorum. altmış yetmiş tane cezayı iptal ettirdi. Siz bir de İsmet Dalcı'nın oda yönetiminde olduğunu bir hayal edin. WhatsApp'tan mesaj atamayan yöneticiler yerine yedi tanesi üniversite mezunu, yaşları da otuz beş kırk arası değişen arkadaşlarıma bir şans verdiğinizi düşünün. Bu mesleğin nereye geldiğinizi gözlerinizi kapatın bir hayal edin. O yüzden duraklar, S G K konusunu çözeceğiz. Şoförlerle oturacağız, konuşacağız. Biz kendi aramızda, avukatlarımızla, maliye müşavirimizle oturacağız, tartışacağız. Rapor halinde gidip Maliye Bakanlığı'na bunu sunacağız. Yoksa daha S G K'dan çok canımız yanacak. İnanılmaz canımız yanacak. Duraklar olmazsa olmazımız diyorlar. yedi ay önce odaya gönderilen, odaya durak yönerge taslağı yedi ay atladık diyorlar. yedi ay sonra durak yönergesi çıkıyor. Ya bir oda başkanı çıkıp radyoda utanmadan, sıkılmadan ya biz bunu atlamışız diyebiliyor. Şimdi hepsi durakçı oldular. Hepsi durakları koruyacaklar. Nasıl koruyacaklarsa bilmiyorum. O duraklar bizim olmazsa olmazımız. O durak yönergesi, yemin ediyorum size söz veriyorum, Şubat ukamesinde revize edilecek. Şubat ukamesinde, Mart'a bırakmayacağım. Ocak'ta geldik, Şubat ukamesinde o durak yönergesi baştan aşağı yeniden hepsi değiştirilecek. Şimdiden ben buna, size bunun sözünü veriyorum.
Bakın, hepimizin bir siyasi görüşü olabilir. Hepimiz bir partiye gönül vermiş olabiliriz. Ama o bizim içimizde kalacak. Eğer siz iki bin on yılından beri odayı bu kadar siyasallaştırırsanız, odanın içine bu kadar siyaseti gömerseniz, filler tepişir, altta çimenler ezilir. Benim ne belediyeyle, ne bakanlıklarla ya kavga etme lüksüm olabilir mi? Ben on yedi bin üç yüz doksan beş esnafın vebalini alıyorum ve diyorum ki sizin emanetinizi ben temsil edeceğim. Allah aşkına emanete hıyanet olmaz mı? Bugün seçilmiş bir belediye başkanıyla oturup konuşmak yerine kavga etmek neyin nesi? Biz siyasi parti değiliz. Belediye bizim siyasi rakibimiz de değil, ticari rakibimiz de değil. Aynen bakanlığın olduğu gibi bakanlığa gösterdiğimiz saygıyı belediyeye de göstereceğiz. Ama hakkımızı da sonuna kadar savunmak kaydıyla. Biz odadan o siyaseti on altı Ocak'tan sonra çıkaracağız inşallah. Haftanın bir günü, bakın hepinizin mutlaka mesleki anlamda tıkandığı, mahkemelik olduğu durumlar olacak. Bugün odanın her ay belli bir ücret ödediği bir avukatlık bürosu var. Size söz veriyorum. Haftanın bir günü bizim anlaşmalı olduğumuz avukatlık bürosundan bir avukat dokuz saat, on saat odada mesai verecek. Gelemeyen telefonla, gelen birebir yüz yüze hukuksal anlamda ne danışmak istiyorsanız, ne konuşmak istiyorsanız birebir avukatın kendisine soracaksınız. Size de yardımcı olacaklar. Çünkü o da bunun için zaten o avukatlık bürosuna her ay belli bir maaşı ödüyor. Bunu yapmak bu kadar zor değil. Amerika'yı keşfetmek değil. Yeter ki meslekle dertli olun. Siz o derdi dert edinip esnafa çözüm bulmaya uğraşın. Odanın mali gücü vardır. Yeter ki siz o mali gücü doğru yerlere aktarmayı bilin. İçinizde tamamen esnafa hizmet hakkı olsun. Eğer siz bu yolda yürürseniz yapamayacağınız, bakın İstanbul Taksiler Esnaf Odası'nın yapamayacağı hiçbir şey yok. Sadece on altı Ocak'ta samimi olarak söylüyorum. Başkanlara bakmayın. Başkanlar semboldür. Allah aşkına sizi yönetecek ekibe bir bakın. O ekipte kimler var? Kimler o işleri yapacak? O liyakat sahibi insanlar var mı? Bakın Yaşar Arabul çıktı. Burada bir sürü bir şey söyler, vaat eder. O vaadi yapacak Yaşar Arabul'un ekibi var mı?
Yahya Uğur kardeşimin, Eyüp Aksu kardeşimin, bakın o size vaat ettiklerini yapacak kalifiye eleman, liyakatli yöneticileri var mı? Buna bakarak oy vermenizi gerçekten sizlerden istirham ediyorum. Bu anlamda liyakati öne çıkarmazsak, bazı hatır gönül ilişkilerini ön plan alarak oy kullanırsak, ondan sonra ah etmenin, vah etmenin hiçbir anlamı yok. Bakın ben, ben temizim diye ortalıkta gezmiyorum. Vallahi temizim, billahi temizim demiyorum. Temiz insan ben temizim demeye uğraşır mı ya? Temiz insan zaten temizdir. Ben asla ben temizim ha, ben aklandım falan demiyorum. Ben pırıl pırıl tertemiz bir kadro kurdum. Pırıl pırıl tertemiz kadromla ortalıktayım. Lütfen buna da özellikle dikkat edin. Buraya kadar geldiniz. Bana şu anı yaşattınız. İnanılmaz beni mutlu ettiniz. Allah hepinizden tekrar tekrar razı olsun. Hepinize saygılar sunuyorum. Hakkınızı helal edin.
Sayın Başkanım çok teşekkür ederiz.
İşte ekibim diyeceksin. Ekibini göstermekten imtina etmeyeceksin. Ekibinle gurur duyacaksın. Ekibimle gurur duyuyorum. Bu ekibi on altı Ocak'ta desteklemenizi gerçekten canı gönülden diliyorum. Ben, ekibim, hepinizi saygıyla selamlıyoruz efendim.